Devletimizin adı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Milletimizin adı Türk milletidir. Bayrağımızın adı Türk bayrağıdır. Bizim bu memleket kavim sayarak, ekalliyet sayarak yönetilmez. seksen beş milyona aittir, tek tapudur, bölünmez. Efendim Kürtler, efendim Kürtler, Türkler, Araplar falan diye ortaklaştırılmaz. Bu ortak tapu değildir, bölünmez. Türk milletine aittir, tek tapudur. Efendim hamasete kurban verilmez. Öyleydik, böyleydik, şöyle kahramandık. Kahramanlık nutuklarıyla yürünmez. Önümüzde bir devlet var. Kocaman bir devlet. Kaynakları israf edilmiş, imkanları berbat edilmiş, gençliğin hayalleri ezilmiş, çalışan hakkını alamamış, mahzun ve mahcup edilmiş, üretim bandında olanlar terk edilmiş. Devlet, devlet olma vasfını plan yapma kabiliyetiyle kopardığı için devlet ciddiyeti yitirilmiş. Bu şartlarda koca bir memleket var önümüzde. Bu memleketi ayağa kaldırma irademizin önü arkasını söylüyorum. Bu ülke seksen beş milyonu vatandaş olarak sayabileceğimiz ve Türk milleti olarak sarmalayabileceğimiz yeni bir yönetim merkeziyle buluşacak bizde. Anahtar Parti Türkiye'nin yeni siyasi merkezi. Efendim onlar Kürt diyecekler, Türkmen diyecekler, Arap diyecekler. Biz Türk milleti diyeceğiz, hepimiz beraberiz diyeceğiz. Onlar kardeşlik diyecekler, Öcalan'a adres gösterecekler. Biz kardeşlik diyeceğiz, terörün ve teröristin canını okuyacağız. Efendim, para, hamasete gerek yok. Ekmeğin partisidir Anahtar Parti, aşın partisidir, üretimin partisidir.